Hollanda'dan intikamım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Hollanda'dan intikamımızı alacağım. Hollanda'dan intikam alacağım bugün e-futbolda. Mükemmel bir intikam hem de. İlk dakikalardayız ve gole yaklaştık. Hollanda bekle lan. Bekle, intikam nasıl alınır göreceksin sen. Güzel gözüküyordu. Yakına getirdim biraz. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Buraya aldım işte. Dakikalardan gollere yaklaştık. Ah be. Kötü yere yolladım. Ah be, top bayağı yükseldi lan. Top aşırı yükseldi. Hadi bakalım. Hadi Ünal, önünü kapa. Öyle ah be, yetişemedik. Of! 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 İşte tekrardan geldim. 16. dakikadayız. Mert Günok. Lan nasıl dönmedi lan? İntikam soğuk gelir. İndirmedi be, hadi. Pas. Sol kanat mı lan bu? Uf! Helal. Helal. Helal helal, güzel. Güzel. Bu arada takıma teknik direktör gibi davranacağım. Birazcık. Tamam, güzel. Top kesmemiz güzel. Önde kapamalıyız daha çok. Hayır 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 hayır, izin vermem. İşte helal. Kökçü. İndir bakayım. Helal. Çok güzel. Lan! Ne oluyor? Ben birden önüme geçiyorum, arkama geçiyor.
Helal. Önünü kapamalıyız.
On the post.
Hadi be Türkiye.
Running there, but not back by
Ah be, anca geriye dönüyor.
The
Bu arada 97 abone olduk.
the obstacle he was
Çok teşekkür ederim kimler abone olduysa.
Oh, it's a nice idea, but the execution was
Yorum atanları sabitliyorum.
Free run. It's Çalhanoğlu!
Oh!
In for the
Ah be, Çalhanoğlu.
That was over.
Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Hadi bakalım. Hadi Hakan. Yap asistini.
Knocks it away. And now they can spring out of defence. There's the
Gol be! Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu.
Beautifully There was no He weighed up the landscape, Peter, and he struck
Hakan Çalhanoğlu. 10 numara her yerde.
Turkey get themselves into the lead. Yeah, and just as the manager's been reminding his players, this is the time where they can't afford to let their focus slip.
Ve indirdim.
Now it's Unal.
Kötü indirdi, faul. İşte bu. Bir de faul yok diyor lan. Şuna bak. Adam ölmüş.
Çalhanoğlu!
Of be, iyi vurdu.
Hit from there.
Niye böyle yapıyorum böyle? Bir dakika. Güzel gözükmüyor yani.
Turkey are looking not all to go in at the break with their advantage intact.
Neden güzel gözükmüyor anlamadım.
Kukçu.
Ah!
Bergwijn. The only breakthrough then came late in the first half here, and that is the difference.
Lan salak.
1-0 the score.
Gelişine pas.
This is the time you need that pace.
Gelişine pas ne be?
That is a great pick out.
Lan ne yaptım? Lan yanlışlıkla şut çektim.
Speculative strike. Oh, a very decent attempt.
İndir oğlum. Oğlum mu?
Tries to crash through the challenge, but no.
Salak topa. Tamam, bir şey demedim.
Missed the pie.
Bir şey demedim. Aa, bir şey. Tamam, bir şey demedim.
Throw.
Tamam, sustum sustum. Vallahi billahi sustum. Allah'ını seversen atma.
Works it off it and wins back the ball.
Gerçi bunlar kafir de neyse.
And that'll be the last act of the first half.
İlk yarı bitti lan.
So the end of the first half Team have their moments.
El Clasico maçları şaka lan. Ne El Clasico? Bu mal maçları şaka. Aha salaklar geldi.
More considering the amount of chances they managed.
Tipsiz kim lan?
Promised to more of the same second half and a good solid win.
Turkey head into the dressing room pleased with the thought that they have that all-important lead. Analysis
Ha, gerizekalılar hala gol atamadı. Salaklar.
Properly into the second 45 minutes.
Tamam, sustum.
Solitary goal. That has been the crucial difference.
Tamam, sustum sustum abi, sustum. Sustum. Tamam abi, sustum, tamam, sen en güçlüsün. Ne?
Didn't do anything wrong. He was thwarted.
Kapı. Yok kapı.
Berghuis goes short. Oh, now here's a good battle.
Hayır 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 hayır. De Jong. Yok lan, De Jong değil.
Certain to score. It is an inexplicable miss.
Dün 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 dün.
And he's lost his man here. He's tried one.
Mert Günok oyunda. Ne?
Etched on the faces of the defenders. He's found a way through. Out to the left it goes.
Güzel. Uf, indirdi. Yolla kanata.
Kökçü.
Oh be. Kökçü mü?
Bergwijn. Memphis Depay. That's Berghuis. Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
İşte bunu bahsediyorum ya.
Koopmeiners. Aktürkoğlu. Loose ball now.
İşte bunu bahsediyorum. Böyle geleceğiz.
And here's Çalhanoğlu. Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going
Oh be! Ne defansmış ya. Van Dijk ya. Nesin be sen?
To the cause.
Vallahi billahi ne ya bu?
Have their second
Her gelen boku.
And out to safety.
Ne be? Arda'yı oyuna aldı.
Gakpo.
Heh. Evet, oldu.
And again, they run up against stubborn defending. And he welcomes it in.
Oha!
Çalhanoğlu is now the subject of some adhesive marking. Well, learning from your mistakes and not repeating them is never completely guaranteed, but that rear guard is more focused on him now. De Ligt kept his eye on it, and he's there. Berghuis. Bergwijn. Now it's Unal.
Of, kontrole gel.
Caught offside that time.
Offside'ı da verdi. Helal olsun.
The referee's And has booked him for the original offence.
Ne yaptın lan? Ya neden offside olunca veriyorsun lan?
Number 17, Coming on the field is number 25.
Çok boktan bir offside ya.
Okay. Cedric, what are you thinking? I think the manager's pondering his options as to whether to stick or twist, Peter, in view of the...
Of! Üf be!
Getting better and better. Well, we've seen the hunger to win to make it count.
Üf be! Arda'nın yaptı lan asisti 2-0. İşte ne oldu Hollanda? Üzüldün mü? Yeniliyor mu? Salak. <laughs> Görüşürüz salaklar.
Different game now. The command has been established.
Arda'dan mükemmel bir asist galiba. Arda Güler asist yaptı değil mi? Evet, Arda Güler yaptı.
Defence opting here for strength in numbers. And it's Çalhanoğlu. Ünal proving dangerous.
Ah be.
It came to nothing.
Ve gol! 3-0! Kerem Aktürkoğlu! İşte bu! Artı artı goller! Artı artı! Artı artı gol! İşte bu be! 3-0 oldu. Türkiye 3, gerizekalılar 0.
Things are starting to Well, it's been an absolutely fabulous. That looks a foul.
Faul versen ne olacak? Zaten yeniliyorsun. Zaten yeniliyorlar. 3-0 be. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
De Jong. And it's Ake. Now it's Memphis
Gol atsan ne olur zaten. Gol olsa bile offside zaten. <laughs> Geç salak. Helal, güzel. Mert Günok kalede çok iyi. Güzel, iyi kurtarışlar yaptı.
Interesting ball.
Kerem Aktürkoğlu. Hareketlendi Kerem. Kerem hareketlendi, Van Dijk indirdi.
Decent attempt, but
İndirdiler, indirdiler. Dikkatli olalım.
So, third corner of the game.
Yok lan. İki seçenek gelsin bize.
And it's been taken short. Can he finish?
Oh.
Now, who's going to be first to this? Can he put it away?
Gol be! Hakan Çalhanoğlu. 4-0. 4-0. İşte bu. 4-0. 4-0 oldu.
Turkey totally rampant here. Well, that's really
4 oldu, 4. İşte bu. Gol bile yemedik.
Telling his team to calm down, but they'll need to do that pretty quickly. It's composure from here.
İşte bu ve ben bunu bahsediyorum.
It looked promising for a moment, but it came to nothing.
Salaklara fark attık. Gerçekte yenersiniz ama beni oyunda yenemezsiniz.
Compromising.
Konu Türkiye olunca.
Dumfries. And it's Çalhanoğlu.
Ağlıyorlar ya, ağlıyorlar. Şunları biraz avans verelim.
Dumfries. And it's Van
Tahmin etmeliydim maçta böyle bir şey olacağını.
Chance! It's loose now, they want to get it back. In he goes again! In for the follow-up.
Ne oluyor be? 97'de bitirdi şerefsiz. 4-0. Ağla, tipe bak. O nasıl bir tip amına?
Every time they got on the ball, they looked like scoring.
Lan tebrik ederler lan şu şerefsizleri.
Taking in the accolades, having
Hop hop hoppa. 4-0. Şuraya kaydedelim.
Turkey won thanks to a disciplined Homework provided the
İşte bu. Maç bitiyor. Maç bitiyor. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Hollanda ile intikamımızı aldık. 4-0 yendik ve Hollanda lehimize çevirdik. Abone olmayı unutmayın. Çok iyi ilerliyoruz. 100 abone, son 3 abone. Helal. Son zamanlarda iyi gidiyoruz değil mi? 4-0. <laughs>